Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı?
Sesimi duyan var mı? 1999 yılında yaşanan iki büyük depremden geriye Türkiye'nin hafızasında işte bu cümle kaldı. Sesimi duyan var mı? Enkazdaki evlerde son bir canlı aramak için atılan son bir çığlık gibiydi.
Sesimi duyan var mı?
Deprem tüm ülkeyi sarssa da gerçekte yıkılanlar depremi yaşayanlar oldu. Kimisi sokakta misket oynadığı arkadaşını kaybetti, kimisi eşini, çocuğunu, ailesini. Deprem Düzce ve Kocaeli için yeniden başlangıç için bir milat oldu. Birçok sivil toplum kuruluşu, kamu kuruluşu, farklı ülkeler depremden hemen sonra bölgenin ayağa kalkması için yardımlar götürseler de ilk dalga bittiğinde yeniden ayağa kalkanlar için iş yine depremi yaşayan, travmayı atlatan, fark yaratan isimlerin üstüne düştü. Selma Demirelli, Düzce'de yaşadığı depremden sonra 2000 yılında Kadın Emeğini Değerlendirme Vakfı'nın Düzce Saha Koordinatörü olarak çalışmaya başladı. Çadır kentlerde ve prefabrik yerleşim yerlerinde kadın ve çocuk merkezleri kurulurken bu merkezlerin ilk çivisini çakan isim Selma Demirelli'ydi. Demirelli bu çalışmalarının sonucunda depremden sonra yalnız kalmış, hayata yeniden başlamak isteyen kadınlar için kendi merkezlerini kurmaya çalıştı. Selma Demirelli 2002 yılında etrafındaki kadınların desteğiyle Nilüfer Kadın Çevre ve İşletme Kooperatifi'ni kurdu. Selma Demirelli'nin hayali bu kooperatifte çocuklara okul öncesi eğitimler vermek, annelerini ise kadınlara dair konularda eğitmekti. Yaklaşık 9 yılda adım adım Selma Demirelli'nin hayalleri ve kooperatifi büyüdü. Bugün Nilüfer Kadın ve Çevre İşletme Kooperatifi'nde 0-6 grubundaki çocuklara okul öncesi eğitimler veriliyor. Kadınlara yönelik liderlik, iş kurma eğitimleri, aile içi şiddete karşı bilgilendirme toplantıları yapılıyor. Mum atölyesinde çeşitli mumlar üreten kadınlar, mutfak atölyesinde de ev yemekleri yapıp satarak ailelerine ek gelir getiriyorlar. 12 yıl önce depremle yıkılan, yarım kalan, umutsuzluğa mahkum olan hayatlar bugün yeniden yüzlerini güneşe çeviriyorlar.
Selma Demirelli 1999 depreminde tanıştık. Çadırları böyle geziyordu. Bir yere toplandık. Böyle görüşürken ne dedi? Gümüşpınar'da dedi benim yerim var dedi. Benim de ufak oğlum vardı, anaokuluna gidecek. Onu hani gelirseniz dedi görüşürüz. Ondan beri orada ona beraberiz. İki tane çocuğumu da kreşe kaydını yaptım. Onun sayesinde iki tane çocuğum da okudu. Onları bir okula yazdırmaya kalktım. Olmadı. Selma Demirelli onlar velisi olup ikisine hem burs hem de çok yardımcı oldu. Maddi ve manevi çok desteği oldu ve ben burada çalışırken kendi başıma evimi de yaptım. Ondan sonra Gümüşpınar'a gittiğimizde mum atölyesinde devam ettim biraz. Ondan sonra catering yemekhaneye geçtik. Orada da şey yaptık. Sonra organizasyonlarda da görev aldım. 2002'de de kooperatifimizi kurduk. Ve çok da memnunum. Kendi açımdan da olsa iyi ki Selma Demirelli ile görüştüm ve tanıştım ve isteyenlerin de gelmesini gerçekten istiyorum. Kızım yönünde de çok faydası oldu. Halen maddi manevi olarak Selma Demirelli'nin desteğini alıyoruz. O zamandan bu zamana kadar hayatımda gerçekten çok şey değişti ve kendi ayaklarımızın üzerinde duruyorum. Yani bir yere gitmiş olsam, bir şey yapmış olsam yapacağıma da inanıyorum. Ve buradan da çok memnunum.
Bugüne kadar Nilüfer Kadın Kooperatifi'ndeki çocuk merkezi bünyesindeki yuvadan 500 çocuk yaralandı. 200 anneye erken çocuk gelişimi hakkında eğitimler verildi. 250'ye yakın kadın mikro kredi imkanlarından faydalanıp kendi işlerini kurdular. Selma Demirelli her şeyin bittiği anda yeniden başlanabileceğine inandı. Hayalleri yıkılan kadınlarla yeni hayaller, yeni hayatlar inşa etti. Mevlana'nın sözlerindeki gibi ne kadar söz var ise düne ait. Dünle gitti cancağızım. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım dedi ve Düzce'de yeni cümleler kurdu. Deprem sonrası yarım kalan hayatlarda ve yeni başlayan binlerce çocuğun hayatında kocaman bir fark yarattı.